Ee, Sayın Genel Başkanım milletvekili olmadan önce avukatlığını da yapan bir isimsiniz. Hayatınızın çok büyük kısmı adliyelerde geçti. Bunu çok yakinen biliyoruz. Süreçle değerlendirdiğinizde geçmişte o davalar eleştirildi, çok tepki çekti. Yöntemi, sabaha karşı tutuklama yöntemleri, kelepçelenmeler birebir aynı uygulamaların devam ettiğini görüyoruz. Ee, bir anlamda hala sıkıntılar sürüyor diyebilir miyiz?
Şimdi sıkıntılar e, sürüyor. Yani bu aslında e, halkımızın net bir şekilde şunu anlaması lazım. Bu on yedi Aralık ve yirmi beş Aralık'ta e, yapılan operasyonun bir intikamıdır bu şu an. Burada bu bir siyasi üç almaya dönüştü. Netice itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim duruşumuz şu. Nerede bir hukuksuzluk varsa, nerede bir adaletsizlik varsa, nerede bir hukuka aykırılık varsa biz bunun karşısına dikiliyoruz. Yani burada e, suç işleyen inşa, insanların e, cezalandırılmasına biz karşı değiliz. Kim suç işlemişse sonuna kadar onun üzerine gitmek lazım. Ama suç işleyen insanların da e, o soruşturmayı yapan insanları da bu şekilde intikam amacıyla onlar hakkında soruşturmayı başlatmak adeta e, hırsızı serbest bırakıyoruz. Masum insanların yakasına yapışıyoruz. Bizi yaralayan husus bu. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Sahur vakti operasyon başlanıyor. Tüm televizyon kanalları operasyonun başında. Bu ne demek? Sana, şüphelilerin lekelenmeme hakkı var. Yani kişi mahkeme kararıyla mahkumiyeti kesinleşinceye kadar masum sayılır. O insanların da bir çevresi vardır, çoluk çocuğu vardır, ailesi vardır, eşi vardır, dostu vardır. Hatta bırakın onu, adeta suç işleyenlere bakın. Biz sizin nasıl elinizi bunlar e, kelepçelediyse biz daha katmerlisini yapıyoruz. Arkada kelepçelendi bu insanlar. Yani aynı zamanda ben e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin İnsan Hakları Komisyonu üyesiyim ve cezaevlerine çok fazla biz şeye de gittik, ziyaretlere de gittik ve mesela toplumsal olayların çoğunda karşı karşıya kaldığımız hususlarda ters kelepçelenme ve arkada ellerin kelepçelenmesi gibi bir emniyet müdürünün olayını bu şekilde de biz gördük. Bu kelepçelenme olayı bile bir tek başına bir insan hakkı ihlalidir. Burada e, siyasi iktidara bizim tavsiyemiz şu. on yedi Aralık ve yirmi beş Aralık operasyonu olmamış olsaydı bu emniyet mensupları hakkında bugün bu intikam operasyonu başlatılmamış olacaktı.
O zaman diyorsunuz ki bu operasyonla aslında bir anlamda gözdağı veriliyor ve amaç on yedi Aralık operasyonunun rövanşını almak.
Bu onun aynen e, rövanşı açısından bu başlatıldı. Dikkat ederseniz ise on yedi Aralık ve yirmi beş Aralık operasyonu e, üstü kapatılmaya çalışıldı. Takipsizlik kararları kimisinin verildi. Netice itibarıyla o soruşturmayı yapan insanlar terörist ilan edildi. E, paralel devlet diye, paralel yapı diye hitap edildi. Terörist örgütlerine söyleyemediği lafları bunlara söylediler. Yani burada aslında o on yedi Aralık ve yirmi beş Aralık soruşturmasını e, yürüten insanlar e, temiz eller operasyonu için yola çıktılar. Ama bu temiz eller operasyonunu başlatan o dönemdeki savcı ve e, emniyet görevlilerinin hepsi terörist ilan edildi.
E, paralel yapı diye ilan edildi. E, hükümeti devirmekle itham edildi. E, yani bu kadar e, bu insanlar itibarsızlaştırıldı. Peki ne oldu da bu on yedi Aralık ve yirmi beş Aralık operasyonu çıkmadan önce bunların, bu emniyet mensupları hepsi destan yazıyordu. Bu emniyet mensuplarının hepsi göklere sığdırılmıyordu. O döneme kadar o soruşturmayı yapan savcılara e, özel e, zırhlı korumalar veriliyordu. Yeteri kadar araç gereç veriliyordu, konutlar veriliyordu, tatillere gönderiliyordu. Her türlü imkan tanınıyordu. Ne zaman ki bu e, hükümete yönelik operasyon, yani hükümetin içerisindeki rüşvet ve yolsuzluk ihaleyle ilgili suç olayı ortaya, soruşturması ortaya çıkınca e, maalesef bunlar suçlu ilan edildi. E, adeta intikam duygusuyla e, masaya yatırıldı, linç edilmeye çalışıldı. E, hukukla bu kadar oynamamak lazım. Hukuk herkese bir gün lazım. Yani şu anda gerçekten bu yapılan büyük bir adaletsizliktir. Biz şuna karşı değiliz. İçinde suç işleyen insanlar olabilir. Hepsine temizdir de diyemem ama hepsi bu kadar da e, benim elimde mesela insan hakları e, kitabı elimizde. Bakıyoruz biz Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin altıncı maddesi uyarınca kişiler mahkumiyet kararı kesininceye, kesinleşinceye kadar masumdur. Lekelenmeme hakkı var.
Şu anda efendim özellikle hükümete yakın medyada casusluk iddiasıyla bu isimler tutuklandılar ve mahkum edilecekler tarzında haberler yapılıyor. Az önce vurguladığınız insan hakları ihlali içerisine girmiyor mu efendim bu tarzda bir yayın?
Bu insan hakları zaten ihlali. Yani burada e, altıncı maddenin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin e, altıncı maddesinin ikinci fıkrası diyor ki e, kişiyi peşinen böyle suçlu ilan edemezsiniz. Aslında bu soruşturma nedeniyle bu şekilde televizyonlara ismi telaffuz edilen ve boy boy resimleri gösterilen insanlar tazminat davasını açarsa hepsi de tazminata da mahkum olur. Yani bu apayrı hem kanallar aleyhine hem de televizyonları arayıp operasyonu başlatan şu andaki emniyet yetkilileri aleyhine.
O algı oluşturulmak mı isteniyor acaba kamu?
Algı, amaç algı. Yani oradaki amaç algı zaten şimdi tahliye edildikten sonra veya beraat ettikten sonra veya takipsiz karar verdikten sonra o algıyı, lekeyi kaldıramıyorsunuz.
O leke bir defa sürülmüş oluyor.
Bu neye benzer? Siz bir e, borudan su geçirdikten sonra o boruda su geçmedi diyemezsiniz. Çünkü o insan bir sefer orada lekelenmiş oluyor ki hakikaten lekelenmek çok kötü bir hadisedir. Yani onun için masum insanları böyle e, sahur vakti e, operasyonu başlatıp bunu yapma hakları yok. Peki bu sahur vaktindeki operasyonu on yedi Aralık ve yirmi beş Aralık'ta niye yapamadılar? Bunu niye üstünü kapattılar? Bu insanlar bunu yapmamış olsalar da bugün bu haksız muameleyle karşı karşıya kalırlar mıydı? Bu insanlar o dönem ne yaptılar? Harama el uzatanlara, haram lokma yiyenlerin peşine düştükleri için bugün o muameleyle karşı karşıyadırlar. Ve netice itibariyle ben yine şunu söyleyeyim.
Ne yaparlarsa yapsınlar. Suçlu ne kadar kaçarsa kaçsın, suçlu mutlaka yerinde bir iz bırakır. Yani bunlar da bu e, netice itibarıyla e, bu bir rövanş anlamında, yani yargıyı bir sopa aracı olarak kullandılar. Ancak şunu söyleyebiliriz, bunun öncesi var. Nedir öncesi? on yedi Aralık ve yirmi beş Aralık operasyondan sonra ilk yaptıkları iş ne oldu? Tüm emniyet mensuplarının yerlerini değiştirdiler. İki, kendilerine güvenebilecekleri yaptı. Ondan sonra hakim ve savcıları komple kararname çıkarıp komple değiştirdiler. Hani eskiden nasıl özel yetkili ağır ceza mahkemelerine e, isteyebilecekleri kararları veren insanları getiriyorlar idiyse, şimdi sulh ceza mahkemeleri aynısını getirdiler. Ve şu andaki mesela bu tutuklama kararı, e, bu kararları veren hakimlerin hepsinin bir geçmişteki seceresine bakın. Geçmişteki verdikleri kararlara bakın. Adeta iktidara lehine olabilecek kararları veren insanlara bu kilit noktalara getirdiler.
Şimdi çok önemli. Bu e, yasal düzenleme sizlerin de milletvekili olduğu bu dönemde geçti. Asliye hukuk mahkemeleri. O isimler e, örneğin Rıza Zarrab'a, örneğin e, Muammer Güler'in oğluna tahliye kararı veren isimler tek tek o mahkemelerin başına getirildi ve bu operasyon talimatını veren hakimlerin de o isimler olması e, dikkat çekti.
Yani bu bir sefer e, şunu söylemek lazım. E, başka yargıç mı yoktu? Bu kadar tesadüf olur mu? Bilinçli olarak yapılan hadiseler, bilinçli olarak atamalar yapıldı. Bunların dışında yargıç mı yoktu? Yani onun için e, bu yargıçları da gerçekten e, bu zan altında kalmak istemiyorlarsa e, geçmişteki bu kararlar nedeniyle bence bu görevden çekilmeleri lazım ki bu şeye de aykırı. Bizim anayasamız ve mevcut olan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmelerinin adil yargılama ilkesinin yanında e, kanuni hakim güvencesi, yani doğal yargıç güvencesine de aykırı. Siz soruşturmayı yapan insanlarla o dönemde o mahkemede olmayan insanları getiriyorsunuz, o da oraya düşüyor zaten. Yani bu olay bu şekilde. Eğer orada birden fazla suç cezası olan yerlerde bu sefer şuna bakmak lazım. O U Y A P sistemine bakmak lazım. U Y A P sisteminde bu e, dosya nasıl bunlara düştü? Yani dosya çekilerek mi U Y A P'tan tesadüfen mi onlara düştü? Yoksa U Y A P sistemine koymadan direkt mi onlara tevzi edildi? Bu da ayrı bir e, muamma. Buna da bakmak lazım.
Efendim siz iyi bir hukukçusunuz, yasama, yürütme, yargı ayrımını çok iyi bilen bir isimsiniz. Şimdi Sayın Başbakan bir açıklaması oldu. Dedi ki bu dava diğer alanlara da, daha doğrusu operasyon diğer alanlara da sıçrayabilir, genişleyebilir mesajı verdi. Şimdi yürütmenin başındaki bir isim yargıyla alakalı bir süreci değerlendiriyor, sanki yön veriyor tarzında eleştiriler yükseldi. Siz ne söylemek istersiniz?
Şimdi burada e, zaten Başbakan e, bu davayla ilgili bu kurguyu e, nasıl kurulduğunu bizzat e, içinde olduğunu bu cümle gösteriyor. Yani biz hukukta deriz ki bu cümlenin mefhumu muhalifinden çıkan mana, yani zıt anlamından çıkan mana sanki onunla görüşülmüş, paylaşılmış, nereye kadar gideceğini biliyor manası çıkıyor ki bu da e, en kötü tehlike zaten yargının yürütmenin emrine girmesi. En kötü tehlike e, yürütmenin yargıyı siyasi bir sopa olarak kullanması. En kötü tehlike siyasetin, yani yürütmenin yargıyı kendi amaçlarına alet edebilecek şekilde onu kullanması. Onun için geçmişte ne oldu? Diğer tüm davalara kumpas denildi, sahte delil üretildi denildi. E peki bunda sahte delil üretilmediği ne malum? Bunda peki kumpas kurulmadı ne malum? Diyorlar ki efendim başbakanın odasına dinleme cihazı konulmuş. Elle konulduğu gibi de orada çıkarıyorlar. Peki bunu e, o yeri kim bilebilir? Koyan bilebilir. Kim oraya hemen bulmuşsa muhtemelen o insanlar koymuş olabilir. Yani bu kadar şey olabilir mi?
Sayın Milletvekili, Başbakan'a örnek verdiniz. Örneğin önümde bir isim var. Savcı Adem Özcan. Selam Tevhid e, örgütü soruşturmasını yürüten savcı. Şimdi basında bu savcıyla ilgili başbakanı, pek çok bakanı dinlediği yönünde haberler çıktı. Açıklama yaptı. Hiçbir isim dinlenmedi. Hatta hani ikinci, üçüncü isimler üzerinden dahi bu bakan ya da başbakan dinlenmedi ama eğer illa ısrar ediyorsanız buyurun kayıtları ortaya koyun, ben istifa etmeye hazırım açıklamasında bulundu. Ama bir taraftan da tam tersi haberler yapılıyor. Bunu nasıl değerlendirirsiniz bir hukukçu olarak?
Şimdi netice itibarıyla e, bir sefer yani e, Hakime Savcılar Yüksek Kurulu'yla ilgili yayınlanan bir genelge var. Bu genelgeye göre kimlerin basın açıklaması yapabileceği, hakime savcılar nasıl basın açıklaması yapacağı belli. Şimdi bu genelgenin yanı sıra e, netice itibarla bu soruşturmanın hiçbirini gizli kararını vermesinler. on yedi Aralık, yirmi beş Aralık ve bu operasyonla ilgili isimleri çıkaralım, kararlar aleni olsun, gizlilik kararı verilmesin, kimin suç işlediği, bu soruşturmanın gerçek amacı ne olduğu ortaya çıkacak. Yani bu bazı savcılar da inanın bakın gezi olaylarındaki tutuklama kararlarını verenlerin, ek gözaltı sürelerini uzatan savcıların çoğunun isimleriyle de örtüşüyor. Yani burada bu isimler çok önemli isimlerdi. İsimler mihenk taşı gibi, nerede bir toplumsal olay varsa aynı savcı, aynı yargıç sizin karşınızda. Yani bunların dışında İstanbul'da yargıç savcı mı? Bırakın da onu. Peki bu başbakan dinlendi, şu oldu, bu oldu. İstanbul'un ne ilgisi var? Ceza Muhakeme Kanunu açık. Diyor ki suçun işlendiği yer yetkili mahkeme.
Yer.
Ankara'da madem ki Ankara'da bu iş olduysa dinlenecek. Ankara Cumhuriyet Savcısı niye bu işe el koymuyor? Ankara Cumhuriyet Savcısı niye soruşturma yapmıyor da İstanbul yapıyor? Kalktılar Şanlıurfa'dan e, Emniyet mensuplarını götürdüler. Adana'dan götürdüler, Antep'ten götürdüler. Gaziantep şeyden götürdüler, Ankara'dan götürdüler. Peki niye bu suç nerede işlendi? Ceza Muhakeme Kanunu okullarda, fakültelerde efendim halen kitapların tamamında suçun işlendiği yer savcılığı yetkili deniliyor. Yani burada artık Türkiye'de nasıl mecliste torba kanunları çıkıyorsa, torba kanunun merkezi Türkiye Büyük Millet Meclisi ise artık Türkiye'de bu soruşturmalarla ilgili adeta zamanlaması da çok önemli. Çünkü Cumhurbaşkanlığı seçiminin öncesinde sürekli bir mağduriyet edebiyatıyla vatandaşa işte ben mağdurum, mağdur edebiyatı böyle bir soruşturma böyle bir güne denk getirdiler. Daha ötesi var. Yani inanın şu anda İnşallah vatandaşlarımızın burnu kanamaz. Musul'daki e, bizim konsolosumuzun basılarak e, insanlarımızın e, kamu görevlilerinin rehin alınması, o insanlarımızın inanın seçime az kala bu serbest bırakılabilir. Bu iktidarla onların birlikte tezgahlanmış olduğu bir oyun da olabilir. Bu kadar olabilir mi? Bakın, IŞİD'e terör örgütü diyemiyor. Görevlerimizi kaçıranlara terör örgütü diyemiyor. Buradaki emniyet mensupları terör örgütü deniliyor. Böyle bir tezat olabilir mi?
Ve siz bunun on Ağustos öncesinde, köşk seçiminin birinci tur öncesinde belki bir siyasi algı operasyonu olarak kullanılabileceğini iddia ediyorsunuz.
Bu zaten bugüne kadarki tüm seçim öncelemesine bakarsanız sürekli iktidarın yapmış olduğu bir mağduriyet e, algısı e, ve bunu da yine bu şekilde kullanacaklar. Kullanacaklar da zaten kesin diye gözüyle bakıyorum. Çünkü geçmişteki şey bu. Algı bu, geçmişte yaptıkları işlem de bu zaten.
Efendim son olarak şunu sorayım. İnsan Hakları Komisyonu'nda üyesiniz. Az önce yayının başında insan hakları ihlaline bahsettiniz. Yapılan algı operasyonu dediniz. Ekranlara bu şekilde yansıması, suçlu olarak göstermesi yanlış dediniz ama bir de gözaltına alındıktan sonra ilk gece bitti. Ramazan ayındayız. Artık Kadir Gecesi bugün. E, iftar yapacaklar. Kendilerine dışarıdan yemek söylenmesine dahi, çay içilmesine dahi izin verilmediği iddia ediliyor. Kamuoyuna yansıyan haberler bu yönde. Bu da bir insan hakkı ihlali değil midir? Bir psikolojik mobbing değil midir?
Bu e, bir eziyet suçudur. Ceza kanunumuzun aklımda kaldığı kadarıyla doksan altıncı maddesi uyarınca insanların bu sefer bu şekilde yorgun, bitkin bırakılması e, ve yemek verilmemesi, bırakın onu, dini vecibelerini yerine getiren insanların e, iftar yapma imkanının verilmemesi hem e, hukuksal pozitif düzenleme açısından suç ve e, dini e, vecibelerimiz uyarınca dini gereklerimiz, dini değerlerimiz, inandığımız e, Kur'an-ı Kerim ve diğer dinlerinde kabul ettiği e, değerler uyarınca bir günahtır bu. Yani hakikaten önemli bir olay. Bu gece tabii Kadir Gecesi, tüm İslam aleminin Kadir Gecesi'nde kutluyorum. E, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ve Kadir Gecesi nedeniyle e, iktidarın e, bu kadar insanları mağdur etmemelerini diliyorum. E, adaletin bir gün onlara da ihtiyacı olacağını e, buradan kendilerine iletiyorum. Yani bu açıdan düşünebiliyor musunuz? Siz, ben suç da işlemiş olabilirim ama suç işlemenin karşılığı nedir? Soruşturmayı e, tüm uluslararası sözleşmelere, kanuna göre yaparsınız. Beni aç ve susuz, bitkin, yorgun bırakmanızı gerektirmez. Bunun yapılması, bu vasıtanızla Cumhuriyet Savcılıklarını göreve davet ediyorum. Bu gözaltındaki olan emniyet mensuplarına yönelik operasyonla ilgili aç bırakılmaları, susuz bırakılmaları ve e, iftar vaktinde yemek verilmemesi, bu ayrı bir suçtur. Resen soruşturulması gereken bir suçtur ve bu suç nedeniyle e, ihbarda bulunuyoruz. Cumhuriyet Savcılıklarını derhal göreve e, çağırıyorum ben.
Sayın Milletvekilim, süremiz bitti ama siz bugün çok anlamlı bir eyleme katıldınız. otuz saniye içerisinde engelli vatandaşlar ne istiyorlar, siz onlara ne söylediniz, ikna oldular mı? otuz saniye içerisinde anlatırsanız yayınımızın süresi bitti.
Şimdi efendim, engelli vatandaşlarımız bakanlık her yıl için otuz bin kişinin atanmasının sözünü vermiş. Şu anda e, Türkiye'de yirmi beş bin engelli vatandaşımızın kadrosu açık. Bu kadro atamaları yapılmadığı için engelli vatandaşlarımız altı gündür açlık grevinde. Gittik, dedik ki lütfen bu açlık grevinizi sonlandırın. Biz gereken ne varsa çalışmaları dile getireceğiz. Yani netice itibariyle hayat, yaşam her alanda güzeldir. Yani bu gecelere Kadir Gecesi, en azından Kadir Gecesi'nin bu e, açlık grevinin bırakılmasını da vesile olmasını diledik. E, onlar da kendi aralarında görüşecekler. Bugün de mecliste bununla ilgili de bir açıklama da yaptım. Yani inşallah bu vatandaşlarımız açlık grevi sonlandırırlar. Biz bu engelli vatandaşlardan mağduriyeti giderilmiş olur.
Çok teşekkür ederim efendim, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, saygılar efendim.
Evren, e, Sayın Milletvekilimizle e, sahur vakti operasyonunu konuştuk ve anlamlı bir eyleme katılmıştı. Engelli vatandaşların ne istediğini hem genel kurulda anlattı hem de Bugün T V ekranlarından bir kez daha hükümete seslenmiş oldu. Söz tekrar sende.
Uğur Telli, teşekkür ediyoruz size.